Aa, buradaki hizmet çok güzel. Çok memnun oldum ben. Güler yüzlüler, neşeliler, bana enerji verdiler yani.
Böyle parkların, doğayla iç içe spor yapmanın keyfini çok güzel bir şekilde sürdürüyoruz.
Atatürk Parkı Sağlıklı Yaşam Danışma Merkezi, psikolojik destek, diyetisyen ve fizyoterapist hizmetleriyle Tarsusluların yanında.
Kas eklem problemi olan vatandaşlarımıza ağrılarını, sızılarını azaltmak, skolyoz tanısı almış bireyleri postürünü düzeltmek amacıyla egzersiz danışmanlığı hizmeti veriyoruz.
Dizlerimden çok şiddetli ağrılarım olduğu için buraya müracaat ettim. İyi ki geldim çünkü faydasını gerçekten görüyorum.
Özellikle obezite, diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları gibi kronik hastalıkların yönetilmesi noktasında beslenme danışmanlığı veriyoruz.
Ruh sağlığı da beden sağlığı kadar oldukça önemlidir. Bu anlamda destek almak isteyen bütün danışanları merkezimize bekliyoruz.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.